Hepinize merhaba, bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz. İkinci bölüm, öbürü 3'teydi. Bu ise Car Parking Multiplayer arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar şimdi size arabalarımı göstereyim. Şu tır var. Tır var. Tır almıştım. Sonra BMW, Supra'm var. Sonra şöyle bugün çıktı bak. Hediye kutusundan mı çıktı arkadaşlar bugün? Sonra Kartalım var. Bu da hediye kutusundan çıktı. Bu var. Bu var. Transit var. Tofaş var. Arkadaşlar biz bugün tırla yük yapacağız. City'ye girelim. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalıma yeni videolar hemen gelecek arkadaşlar. Yakında yeni video gelecek. Arkadaşlar 65 belki 65 ya da bir 60 abone olduğumuzda sürpriz bir video gelecek arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Kargo. Şöyle hangisini alalım? Bunu alalım. Yükümüz neredeymiş? Geri gelelim. Arabalar. Of, arabalar. Gideceğiz. Şunu alayım. Ay. <coughs> Ay. Arkadaşlar basıyoruz ve gidiyoruz. Oyunun sesini açayım. Geri geri. Aha, evet. Biz şuradan nasıl döneceğiz ya? Abi geri geri nasıl gideceğim? İşte ben tırla hiç geri geri gidemiyorum. Şimdi giderim. Videodayız, belki giderim. Gördünüz mü arkadaşlar, size dedim. Ben tırla dönemiyorum. Heh, tamam. Şöyle.
Şöyle. Yalnız 3 dakika olmuş. Gel. Evet. Döndük. Sonunda. İlk kez videoda döndüm. Ha? Ben çarpacağım. Ya yükçü görmüyor muyum ben? Yükü alalım da. Ay. Yine her şeyi ters yapıyor, yanlış oldu. Düz gideceğiz. Şurada yavaş gitmem lazım. Neyse. Ay. Araba. Hayır, ben burada çıkamam. Evet, çıkacağız sanki. Ben burayı nasıl çıkayım? Arkadaşlar, ben buna nasıl çıkayım burayı? Oyun dalga mı geçiyorsun bizle? Bak. Ben nasıl çıkayım? Şuradan bakayım. Şuradan döneyim de. Kestirme göstereceğim. Buradan çıkacağım. Ya ben nasıl oradan çıkayım ki arkadaşlar yani? Siz olsanız çıkar mısınız? Ben çıkamam. Bakın kestirmeden gittim. Düz gösteriyor. Bu tır gitmiyor ya. Dön. 2 dakikamız kalmış. Çık hadi çık. 75 lira para aldı. Şu abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları yazabilirsiniz. Hani ne videosu çekeyim. Niye bu açılmıyor?
Neyse. Lan tır kayıyor. Aa, tır kayıyor. Arkadaşlar direksiyon şey yaptım, dönmedi. Geldik. Ben nereye koyacağım şimdi tırı? Ben tırı nereye koyacağım? Bitmemiş. Neyi bitti yazıyor? Mesut bitti diyor. Şar. Bence videoyu burada bitireyim. Bak ben şimdi bu tırı arkadaşlar çıkartamayacağım. Sokamayacağım oraya. Çünkü çok büyük bir tır. Gerçek hayatta bunu nasıl sürüyorlar ya? Neyse biz de böyle arkadaşlar gezelim. Dur bir dakika. Ama arkadaşlar çok zor. Bak bir şey yapmıyorum. Tamam böyle sökeceğiz işte. Tırcı tırcı. Of. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz, bay bay. Şimdi korna çalacak. Şey içine göstereyim. Görüşürüz. Bay bay.